Benden buraya kadar. Polisler izin vermiyor.
Ne oluyor burada ya? Abla, biz buraya gelmekle doğru yapmadık galiba, baksana.
Neyi doğru yaptık, neyi eğri yaptık ben de bilmiyorum.
Aman.
Hanımefendi lütfen bandın arkasına geçin. Burada duramazsınız.
Nereye?
Bandın arkasına efendim.
Niye?
Merkez.
Sen arkaya git. Sen benimle gel.
Aferin çocuklar.
Cem! Cem ne oldu? Memoli nerede?
Memoli adamın peşinden gitti şef. Peşinden gitti.
Adamın mı?
Evet. Kralın şef.
Ne?
O burada şef. Memoli haklıymış. Merak etme. Memoli onu şimdi bir yerde kıstırır şef.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Abla ya gitmeyelim. Bundan sonrası çok tehlikeli. Baksana etraf polis kaynıyor. Ne oluyor burada?
O halde sen kal. Ben gidiyorum.
Ha? Hadi git o zaman. Nereye gideceğim bakalım? Belgin abla? Nereye gidiyorsun ya?
At silahını teslim ol. Kanun namına seni tutukluyorum.
Hiç sanmıyorum.
At silahını teslim ol.
Bana çok kızgın olduğunu biliyorum Memoli. Oğlun için çok üzgünüm. Ben de hiç böyle olmasını istemezdim. Bana çok yaklaşmıştın Memoli. Seni durdurmak zorundaydım. O gün asıl hedef sendin. O gün ölmesi gereken sendin. Ne yazık ki kurşun adresini şaşırdı. Ne yazık ki sen değil, oğlun öldü o gün.
Şimdi doğru adrestesin işte. Daha ne duruyorsun? Daha ne duruyorsun? Daha ne duruyorsun? Daha ne duruyorsun?
Cem! Ne oluyor?
Burada, burada şef. Dur polis!
Cem!
Kaçıyor şef. Adam kaçıyor, dur!
Lanet olsun.
Memoli öldürecek beni ya. Abla nerede bu saatçi?
İşte şurada.
Burada mı?
Hanımefendi lütfen uzaklaşın buradan.
Ha?
İki sokak ötede silahlı çatışma var.
Biliyoruz memur bey.
Biliyor musunuz?
Evet, biz de o çatışma için geldik zaten.
Ne?
Birine bakıp çıkacaktık zaten.
Ne?
Ne diyorsun ya?
Ne dedim ben?
Bilmiyorum valla.
Lütfen zorluk çıkarmayın hanımefendi. Kendi güvenliğiniz için uzaklaşın buradan.
Abla. Doğru söylüyor. Hadi gidelim. Yapma abla ya.
Hayır Zeynep, dur bir dakika Zeynep.
Dur o zaman. Sen Memoli'yi tanıyor musun?
Memoli mi?
He ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.